Adım İlayda, on sekiz yaşındayım ve bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. En çok beklentimi karşılayan kısmı şuydu. Böyle sektördeki kişilerin gerçekten bir işverenin ne istediğini söylemesiydi. Yani bir işveren biz gittiğimizde bizden ne istiyor? Hard skill olarak da soft skill olarak da. Ben LinkedIn'in var olduğunu bilmiyordum. Oraya katıldığımda öğrendim. Daha sonra kendime bir LinkedIn hesabı açtım. Ondan sonra hatta Y A bitirdikten sonra sertifikamı da oradan paylaştım. Sizler de beni oradan buldunuz. İşverenlerin neler istediğini vesaire bunları not almak. Bence nasıl bir yol çizmek istediğinizi belirlerken bunları böyle arada dönüp okumak, hatırlamak güzel olur. O yüzden bence defter tutmayı önerebilirim. Ben öyle yaptım. Daha birinci sınıfta, ikinci sınıfta olan insanlar için direkt fark etmeden herkesin katılabileceği ve güzel eğitimler olabileceği, ufkular açabileceği bir eğitim.
İlayda merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Seni gördük, çok daha iyi olduk. Teşekkür ederiz. Dilersen ilk sorumuza başlayabiliriz.
Başlayalım.
Öncelikle bize biraz kendinden bahseder misin?
Bahsedeyim. Adım İlayda, on sekiz yaşındayım ve bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim.
Teşekkürler. Peki bize üniversiteye başlama hikayeni anlatır mısın?
Anlatayım. Öncelikle bilgisayar mühendisliği aklımda gerçekten en az olan bölümlerden bir tanesiydi. Ama e, hatta önce tıptan başladım. Sonra diş hekimliğine geçtim. Sonra bir ara biyolog olmak istedim. Bir sürü şey seçtim. En son uzay mühendisliğiydi. O kadar yüksek hayal ediyordum ama sonra bir şekilde sınav notum vesaire bilgisayar mühendisliği seçtim ve şu an gayet mutluyum. Çünkü birçok farklı alana yönelebiliyorsun ve robotik orada onu keşfettim ve şu an gerçekten mutluyum.
Teşekkür ederiz. Peki akademimize katılmaya nasıl karar verdin?
Şöyle, hazırlık okuduğum dönemde birçok boş vaktim vardı. O nedenle o vakti nasıl değerlendirebilirim diye düşündüm ve bir kurs aramaya başladım. Y A'yı da Instagram'dan gördüm birçok kişi gibi. Sonra başvurdum ve yazılım ve yapay zeka ve girişim derslerini almaya başladım.
Akademimizin eğitimleri beklentini karşıladı mı peki?
Karşıladı ve en çok bence karşılayan, en çok beklentimi karşılayan kısmı şuydu. Böyle sektördeki kişilerin gerçekten bir işverenin ne istediğini söylemesiydi. Yani bir işveren biz gittiğimizde bizden ne istiyor? Hard skill olarak da soft skill olarak da. Biz gittiğimizde bizi ne öne çıkaracak? Bunları öğrenmek gerçekten güzeldi. Çünkü daha yeni hazırlığa geçmiştim. Ve bunları bilmek gerçekten önemliydi. Çünkü yani hazırlıktan geçen bir kişinin bunları bilmesi biraz zor gerçekten. Bu yüzden Y A'da bunları öğrenmek beklentilerimi gerçekten karşıladı.
Çok teşekkür ederiz. Peki akademimizde unutamadığın bir ders, yayın veya konuşmacı olmuş muydu?
Evet, olmuştu bunun. Bence hikayesi çok güzel. Ben hazırlığa geçtim, hatta Y A dersleri devam ederken Akın Robotics'i internetten buldum ve kendim sadece derslerinin olacağını bilmiyordum. Kendim staj yapabilir miyim acaba burada? Çünkü robotiğe yönelmek istediğim için araştırıyordum. İşte üçüncü, dördüncü sınıfa geldiğimde neler yapabilirim falan. Öncesinden böyle araştırmayı severim. O yüzden bakmaya başladım. Daha sonra Y A'da birkaç hafta sonra Akın Robotics'in dersleri, dersini gördüm ve çok mutlu olmuştum. Bir sürü not aldım oradan. Çünkü hem dediğim gibi işverenlerin işte ne istediğini vesaire bunlardan bahsediliyor neredeyse bütün derslerde. Orada da bahsedildi. Bu yüzden belki bu ileride staja girmemde bir yardımcı olur.
Çok teşekkür ederiz güzel sözlerin için.
Evet.
Diğer sorumu hemen yönlendiriyorum. Akademimizin kişisel ve profesyonel gelişimine ne tür katkıları olduğunu düşünüyorsun?
Şöyle, bence birçok materyal öneriyor katılımcılar. Dergi olabilir, işte farklı farklı kurslar. Özellikle mesela LinkedIn'den bahsedeyim. Ben LinkedIn'in var olduğunu bilmiyordum. Oraya katıldığımda öğrendim. Daha sonra kendime bir LinkedIn hesabı açtım. Ondan sonra hatta Y A bitirdikten sonra sertifikamı da oradan paylaştım. Sizler de beni oradan buldunuz. O yüzden şimdi LinkedIn sayesinde oradan öğrenip buraya gelmiş <laughs> oldum.
Peki bizlere gelecekteki kariyer hedefinden biraz bahsedebilir misin İlayda?
Aslında şu ana kadar bahsetmiş oldum biraz. Robotik mühendisliğini düşünüyorum ama kesin değil. Tabii ki de değişebiliyor bu fikirler. Daha şu an bence çok başındayım. Ama daha çok aklıma robotik mühendisliği var. Çünkü o robotlarla iletişim içinde olma hali vesaire bunlar beni heyecanlandırıyor. Çünkü yaptığım bir işi böyle fiziksel olarak görmek bence çok güzel. O yüzden hayallerimden bir tanesi, kariyer hedeflerimden bir tanesi robotik mühendisliği diyebilirim şu an için.
Teşekkür ederiz. Peki bir Y A'lı olarak akademimize katılmak isteyenlere tavsiyelerin neler olur?
Bence defter tutsunlar kesinlikle. Çünkü çok fazla materyal öneriliyor. Çok fazla işte dergidir, şudur budur ya da neler istediğimizi, yani işverenlerin neler istediğini vesaire bunları not almak. Bence nasıl bir yol çizmek istediğinizi belirlerken bunları böyle arada dönüp okumak, hatırlamak güzel olur. O yüzden bence defter tutmayı önerebilirim. Ben öyle yaptım.
Peki aldığın eğitimi birkaç cümleyle özetlesen bize neler söylersin?
Özellikle girişimcilik dersi üzerinden söyleyeyim bunu. Bence çok ilham verici bir dersti benim için. Çünkü girişimcilik hakkında çok fazla fikrim yoktu. Biraz ufkumu açtı oradaki hikayeleri dinlemek. İleride belki aklıma yapmak istediğim bir şey olduğunda adım atmamı, onun cesaretini aldım oradan. Adım atmanın cesaretini aldım diyebilirim. Farklı insanların hikayelerini dinleyerek. Bunun dışında bence Y A gerçekten böyle daha birinci sınıfta, ikinci sınıfta olan insanlar için direkt fark etmeden herkesin katılabileceği ve güzel eğitimler alabileceği, ufkularını açabileceği bir eğitim.
Bildiğin gibi akademimiz bir dönüş, dönüşüm içerisinde. Sen bu dönüşüm ve globalleşme süreci hakkında neler söylersin?
Y A'nın globalleşmesi gayet güzel bir şey. Çünkü bence bu format genel olarak çok güzel. O yüzden destekliyorum ve herkesin katılmasını da destekliyorum.
Teşekkür ederiz ve son olarak da özel bir soruyla sonlandıralım. Hangi bilgiye sahip olsaydın okul hayatın daha rahat ve güzel geçerdi sence?
Şöyle, bence hiçbir zaman bir son olmadı. Çünkü biz hep özellikle Türkiye'de ortaokula geliyoruz, en son işte L G S sınavına giriyoruz, sonra Y K S'ye giriyoruz, sonra üniversitede bir iş bulmaya çalışıyoruz. Ve sanki her bir, bu sınava girdiğimizde başarısız olduğumuzda ya da istediğimiz şey olmadığında sanki böyle bir son geliyormuş ya da her şey yolunda gitmeyecekmiş gibi hissediyoruz. Ama bence su akıp yolunu buluyor. Herkes bir şekilde istediği yere gelebiliyor. O yüzden hiçbir zaman bitmiyor. İş hayatına geçseniz de orada da çabalayıp farklı farklı şeyler yapabilirsiniz. O yüzden bence hiçbir şey bitmiyor. Herkes yola devam etsin düşse de bence. Öyle.
Çok teşekkür ederiz. Hem vermiş olduğun cevaplar için hem kıymetli katılımın için.
Ben teşekkür ederim.
Umarız farklı tarihlerde tekrar seninle bir araya gelebiliriz. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.
Görüşürüz.